Evet arkadaşlar, yeni bir videoya başladık. Heh.
Yusuf senin kodunu söylesene bana.
Tamam.
Şöyle götür. Ha.
Dur dur. Ha dur, bu küçük hesabım, dur. Büyük hesabıma geç.
Geç.
Yusuf Boz. Ama oyunda arkadaş değiliz, arkadaş olalım bari.
Sen kod söyle bana, sonra arkadaş eklerim ben sana.
Tamam. Bir bakayım. X U X U D 8 V
Hı hı. Hı hı. Hı, V. Hı.
J A 2.
Hı. Tamam.
Ah.
Tamam. Hadi çift hesaplaşma oynayalım.
Dur. Ya şunlardan oynasak olmaz mı?
Çift hesapla. Çift hesaplaşma oynayalım.
Ya ben o zaman
Tamam, onu aç, onu aç. Ha.
ne alayım?
Burada harita nasıl? Ben burada ne alsam? Rose alınır mı burada?
Bence Frank alınır.
Ben de Rose alayım, sen Frank al.
Ben Frank görmüştüm. Çok iyi burada.
Tamam hadi giriyoruz.
Dur iyi ben. Neyse aksesuar kalsın. Böylece Frank ultisini rahatça kullanabilir. Aha. Dur. Sen de dikkatlerini çek. Ben şunları alayım. Oy. Oy. Hemen Bibi geldi. O, Bibi geldi, öldüm.
Eyvah. Ben de öldüm.
Ay aynen de öldük hem de. Neyse. Ya çok
Hadi bir tane daha maç girelim hadi. Böyle iyiyiz. İyiyiz iyiyiz. Sadece biraz yanlış taktik yaptık.
Tamam. Tamam o zaman kenarlardan alalım. Sonra robot gelirse ondan alırız. Yok gelmeyecek. Hı.
Ha?
Ay. Ay az.
Neyse ben gidiyorum Yusuf.
Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi abim gitti. Sıra bende. Çıktım. Ve görüyorsunuz ki hep farklı oluyor. Neyse ben de oyundan çıkıyorum. Zaten sıkıcı. Stick War Legacy oyununu bilmeyenler için göstereyim. Aa ben zor modda şu oyunda kalmıştım değil mi? Çok zor.
Bu oyunu oynamak istiyorsanız lütfen ilk başta normal açın, yoksa çok zorlanırsınız. Çılgını açmayı deneyenler en başta ilk bölümü neyse geçersiniz de sonraki bölümleri geçemeyebilirsiniz. Allah, atağa çıktılar. Ben de erken durduruş yapayım. Oho, kaçıyorlar. Kadromuzu gördüler ya. <laughs> Neyse. Atağa mı çıksam defansta mı kalsam? Neyse, yorumlara yazın ne oynamak istedim. Bakın Roblox'um da var benim. Dur, dev almak için para biriktireceğim. Ve para biriktirmek için de madenci alacağım. 4 tane madenci bence yeter. Neyse, ben atağa çıkıyorum. Hiç uğraşamayacağım durmaya. Biraz sabırsızımdır. Aha. Kaç kaç. Hey ya. Onları oyalamış oldum. Dev çıkartırım mı? Hayır, neyse. Ben de kadromla çıkayım. Ata. Neyse. Deve para biriktiriyorum. Birazdan dev alırım. Aha. Bir tane dev geliyor bana. Uy, şimdi devimle kadrom çok. Şimdi göreceksiniz, dev güçlü. Güçlü. Sersemletebiliyor düşman. Of, şimdi geliyor dev. İşte büyük dev. Aslında bunun daha büyüğü var. Oyundaki en büyük dev çok büyük. Bu devin 18. seviyesi falan. Minyon dev. Büyücünün minyonu devi. Resmen. Ama işte güneşin biraz altında gibi. Güneşin ortası kadar olan bir boyutu var. Şimdi şunlardan birkaç tane alayım. İyice güçleneceğim. Hatta atağa çıksam kadrom ile hemen keserim şunları. Uf. Bakın kadrom ne? İki dev. Yani neyse, iki dev de güçlü ama.
Tek bir tane Spretatonu yenecek kadar. Oo. Kaleye. Bu kadro onların destek çağırmasına yetmeyecek. Yetmez. Yani onların şu anki takviyeleri çok yüksek. Şura en iyisi. Şimdilik. Hı hı. Hı hı. Aha. Aha. Çok fazla devim var. Biliyorum ama hala yetmez. Daha çok deve ihtiyacım var. 4 tane falan yapmam gerekiyor. Neyse. Uf. Birazdan ortalık efsanevi bir yüksek bir şekilde karışacak. Ortalık karışacak, karışacak. Anlamayanlar varsa birazdan görecekler. Efsanevi büyük karışacak. Aha. Aha. Bakın bir dev. Daha 4 dev. Aynı anda. Bunu Google Play'den ücretsiz indirebilirsiniz. Çok eğlenceli bir oyundurken bu oyun. Şunları hızlandırayım ki. Aa, <laughs> ben de boş yere. Çın. Aha bir dev daha. Galiba. Dev değil mi? O zaman niye hareket ettiler ki? Neyse 5 devim var. Atağa mı çıksam? <laughs> Bu benim kadroma göre çok kötü bir kadro. Bakın. 6 dev olacak birazdan. 6. dev de geliyor. Geldi. 6. dev geldi.
Atağa mı çıksam? Çıkayım çıkayım. Çok fazla kadrom büyük. Devasa bir kadro. Büyücü mü? Aa, büyücüsü var. Düşman. Neyse. Benim bu kadar devim varken bu kadro bile ne kadro. Uf. Oo. Aha. Şimdi efsanevi karışacak dedim ya. İşte efsanevi karışıyor şu an. Efsanevi. Çok büyük efsanevilik. Karıştı. Uf, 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 uf. Uy, uy. Uf. Bütün devlerim gitti. Defans. Oy. Bu bende yoktu ki. Ben niye almışım? Ha, galiba madenler bitiyor. Paramız bitiyor. Kadroları çok yüksek. Uy, uy. Ay. Bir tane devleri var ya. Bir tane dev bile çok güçlüdür. Bakın canım bitiyor. Kaybediyorum. Kaleden çıktı. Neyse başka bir oyun mu oynasam? Neyse bu oyun. Ya da şunu mu? Neyse. O kostümler. Aa, kostümler de varmış. Aa. Kuşandım. Neyse bu daha iyi. Aha.
Uf. Varsa diğer kostüm türlerini de kullanıyor. Uf. Farklı bir seviyesi olsaydı keşke. Neyse. Oo. Dur normalin ilk seviyesinde bir deneyeyim. Aa. Gerçekten de kısaldı. Para ucuzladı ve eğitme süresi kısaldı. Vallahi billahi çok güzelmiş. Neyse arkadaşlar, burada videomu bitiriyorum. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.